Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tam da mevsimi gelmişken mısır püskülünün faydalarından bahsedeceğim. Sonrasında da mısır püskülü çayını e, yapılışını sizlerle paylaşıyor olacağım. Mısır püskülünün faydaları nedir dersek, idrar yolu enfeksiyonuna iyi geldiği, iltihaplı eklem romatizmasına, böbrek kolitine, mesane iltihaplanmasına iyi geldiği İbrahim Saraçoğlu tarafından söyleniyor. Yüksek tansiyona karşıdır, ödem atıcıdır, böbrek taşı oluşumunu engeller. Ayrıca idrar söktürücü özelliği vardır. E, zengin bir C vitamini deposudur, kan şekerini düşürür, böbrek problemlerini tedavi eder, sindirimi kolaylaştırır, cilt rahatsızlıklarına iyi gelir, kanamayı kontrol eder. Ayrıca gut hastalığını da azalttığı faydaları arasında arkadaşlar. Mısır püskülü çayı nasıl yapılır dersek, bu toplamış olduğum mısır püsküllerini güzelce bir kapta yıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bir tutam kadar, elinizde bir tutam kadar mısır püskülü, bir bardakta kaynar su hazırlıyorsunuz. Kaynayan suyun içerisine e, mısır püsküllerini atıyorsunuz. Kesinlikle mısır püsküllerini suyla birlikte kaynatmayın. Demleme usulü gibi olacak. on on beş dakika kadar demlenmesi yeterlidir. Ardından süzdürerek yemeklerden önce tüketebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.